Test 19 soru 1. Bir matematik ülkesi olan Matlantik ülkesinde kullanılan bozuk paralar yukarıda verilmiştir. Bu ülkede bir matematik lirası 100 matematik kuruşuna eşittir. Bu ülkede yaşayan Pisagor ve Thales isimli iki çocuğun her birinin 1,85 lira değerinde bozuk paraları vardır. Bu çocuklar arkadaşları Gauss'a bir miktar bozuk para veriyorlar ve böylece Pisagor'un parasının değeri Thales'in parasının değerinin iki katı oluyor. Buna göre Gauss'un verilen bozuk para sayısı en az Gauss'a verilen bozuk para sayısı en az kaç olabilir? Bu soruda kullanılan Pisagor, Thales ve Gauss isimleri geçmişte yaşamış büyük matematikçiler arkadaşlar. Bunların isimleri kullanılmış. Şimdi kim var burada bizim kullandığımız? Pisagor var. 3,85 parası var. Thales var. 3,85 parası var ve bir de bunlar ne yapacak? Gauss'a para verecekler. Şimdi Pisagor'un parasının Thales'in parasının iki katını olmasını istiyoruz. Bu durumda biz Pisagor'dan 15 kuruş alalım. Yani 3 tane 5 kuruşluk alalım. Bu durumda Pisagor'da ne kadar para kalacak? 3,70 kalacak. Thales'in parasının iki katını olmasını istediğim için buradan da 2 lira alıyorum arkadaşlar. Bir tane 2 liralık, bakın şurada 2 tane 2 liralıktan bir tane aldık. 5 kuruşluktan 3 tane aldık. Bu durumda Thales'in kalan parası 1,85 olur arkadaşlar. 3,70 1,85'in iki katı oldu bakın. Bu durumda 3, bir de burada kullandık. 4 tane para en az kullanmış olduk. Test 19 soru 2. Metehan bayramda dedesinden 60 dolar bayram harçlığı istiyor. Dedesi cüzdanına baktığında sadece 10, 20 ve 50 dolarlık kağıt paralardan yeterli miktarda bulunduğunu görüyor. Buna göre Metehan'ın dedesi kaç farklı şekilde Metehan'a 60 dolar verebilir? Şimdi ne yapabilir arkadaşlar? Hepsini 10 dolarlıklardan verebilir. Böylece 6 tane 10 dolarlık verirse 60 dolar olur. Ya da hepsini ne yapabilirdi? 20 dolarlıklardan, yani 3 tane 20 dolarlık vererek 60 dolar verebilir. <clears throat> Bunun dışında ne yapabiliriz? Bir tane 50 dolarlık, bir tane 10 dolarlık verebiliriz. Ya da 2 tane 20 dolarlık, 2 tane de 10 dolarlık verebiliriz. Başka ne olabilir? Bir tane 20 dolarlık ve 4 tane 10 dolarlık verebiliriz arkadaşlar. Bütün seçeneklerimiz bunlardır. 5 farklı şekilde verebilir. Cevabımız C seçeneğidir.
Test 19 soru 3. Metehan öğretmen birden başlayarak sayıları yan yana yazmaya başlıyor. Metehan öğretmen tahtaya 20. sıfırı yazdığında son olarak hangi sayıyı yazmış olur? Şimdi arkadaşlar bir kere içinde sıfır olan sayıları düşünelim. 10'da var, 20'de var. Böylece 90'a kadar var. Bunları biliyoruz. Burada 9 tane sıfır kullandık. Daha sonra 100'de bakın 2 tane var. Burada farklı bir durum var. Daha sonra 101, 102 şeklinde 20. sıfırı yazana kadar. Burada kaç olmuştu dedik? 9 tane. 10, 11. Bu şekilde devam ettiğimiz zaman arkadaşlar en son 109'da bakın. Şimdi şurada 101'den 109'a kadar 9 tane sıfır var. 10'dan 90'a kadar 9 tane var. Bir de %2 tane var. Topladık mı bunları 20 yapar. O halde en son tahtaya 109'u yazmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Test 19 soru 4. İrfan'ın 50 litrelik tamamı dolu bir varili ve iki farklı boyutta sürahisi vardır. Sürahiler tamamen dolduğunda tam sayı litre su almaktadır. Yani ondalıklı değil arkadaşlar. 1,5, 2,5 değil de 3 gibi 5 gibi tam sayılarla su almaktadır. İrfan 3 tane büyük sürahiyi tamamen doldurabilmiş ancak 4. büyük sürahiyi tamamen dolduramamıştır. Tam dolmayan büyük sürahideki su ile 3 tane küçük sürahiyi tamamen doldurabilmiş ancak 4. küçük sürahiyi tamamen dolduramamıştır. Buna göre küçük sürahiler kaç litredir demiş. Şimdi burada arkadaşlar seçeneklerden gideceğiz. Bakalım eğer küçük sürahinin bir tanesi 5 litrelikse o zaman 3 tanesi ne olacak? 5 litrelik olacak. Küçüğü ne olsun? 1 olsun mesela. Tam dolmamış diyor. O zaman tam dolmayan büyük sürahide ne kadar su olacak? 16 litre su olacak. Şimdi burada 16 ise bunlar en az 17 olsa, bakın çünkü bu tam dolmamıştı. Her biri 17 olacak. Bu durumda bakın sadece bu 51 yapıyor. Oysa 50 vardı. Demek ki A seçeneği olmaz. B seçeneğine bakalım. Eğer küçük sürahiler 4 litrelikse o zaman küçüğünü 1 düşünelim mesela. Bu durumda büyük sürahi en az kaç litrelik olacaktır? 13 olacaktır. Büyükleri 14 olsa, 3 kere 14 42. 13 eklediğimiz zaman 55 olur. Gene sağlamadı. O zaman B seçeneği de olmaz. 3 için bakalım şimdi de. Buraya 3 yazarsak 9 oldu. Şurası da 2 olsun mesela. O zaman tam dolmayan sürahi 11 litre olur. Diğerlerinde de 13 olsun mesela. Olabilir, mümkün bu. Bu durumda 39, 40, 50 olur. Bakın sağlamış oldu. Şimdi niye burayı 1 almadık, burayı niye 12 almadık dersek biz arkadaşlar sağlayan değeri bulmaya çalıştığımız için bu değerleri istediğimiz gibi seçebiliriz. Ama diğerlerinde gördüğünüz gibi olması mümkün değil zaten. D şıkkına bakalım. Eğer bunlar 2 olursa burası en fazla 1 olabilir zaten. O zaman buranın en büyük değeri ne olur? 7 olur. Şimdi burası 7 olduğu zaman diğer 3 tanesinin toplamıyla beraber ne olması lazım buranın arkadaşlar? 50 olması lazım. Yani burası toplamda 43 olacak. Ama 3 tane tam sayı yok ki toplamı 43 olsun. Kesirli olur. Dolayısıyla 2 de sağlamamış olur. Test 19 soru 5. Kitaplığımdan aldığım bir kitabı rastgele açtığımda karşıma gelen ilk sayfanın numaraları toplamı 235'tir. Buna göre bir sonraki sayfayı açtığımda karşıma gelen sayfanın numarası kaç olur? Şimdi arkadaşlar biz herhangi bir sayfayı mesela diyelim ki 25'e açtık. Sonra gelen ne olur? 26 olur. Yani bir fazlası olacak değil mi? O zaman biz şu 235'ten 1 çıkarıp 2'ye bölersek küçük sayfayı bulmuş oluruz. 235'ten 1 çıkarırsak 234 yapar. Bunu da 2'ye böldüğümüz zaman 117 olur. Bize neyi sormuştu? Bir sonraki sayfa kaç olur? Şimdi bu en küçüğüydü zaten. 117, 118 sonrakiydi. Bundan sonra gelecek olan sayfa 119 olur. Cevabımız B seçeneğidir. Test 19 soru 6. Kumbaramda 5 lira değerinde 10 kuruşluk, 5 lira değerinde 25 kuruşluk ve 5 lira değerinde 50 kuruşluk bozuk paralar bulunmaktadır. Buna göre kumbaramda toplam kaç tane bozuk para vardır? Şimdi arkadaşlar daha önce de söylemiştik. Verilen birimler mutlaka aynı cinsten olmalı. Birisi lira cinsinden, birisi kuruş cinsinden. O zaman 5 lirayı biz kuruş cinsine çevirelim. 1 lira 100 kuruştu. O zaman 5 lira 500 kuruş olur. 10 kuruşluklardan kaç tane var? Bunu bulmak için ne yaparız? 10'a böleriz. Bu durumda 50 tane var. 25 kuruşluklardan kaç tane var? Gene ne yaparız? 500'ü 25'e böleriz. Bundan da 20 tane çıkar. 500'ü 50'ye bölersek 50 kuruşlukların sayısını bulmak için bu da ne yapar? 10 yapar. Bunları da toplarsak arkadaşlar toplam değer ne yapar? 80 yapar. Cevabımız B seçeneğidir. Test 19 soru 7.
Yukarıda verilen kartların yerleri değiştirilerek 24 farklı 4 basamaklı sayı yazabiliyoruz. Yazılabilecek tüm 4 basamaklı sayılar küçükten büyüğe bir not defterinde sıralandığında baştan 5. sayı ile sondan 3. sayının toplamı kaç olur? Şimdi arkadaşlar 24 sayının hepsini yazmak tabii ki zor olacaktır ama biz baştan 5'ini yazabiliriz. En küçüğünden başlayalım. Ne olur? 3, 4, 5, 6 bu en küçüğüdür. Daha sonra 3, 4'ü aynı tutarız. 6 ile 5'in yerini değiştiririz. Sonra 5 ile 4'ün yerini değiştiririm. Bu durumda burası 46 olur ve 6 ile 4'ün yerini değiştirirsem 64 olur. Bundan sonra gelecek sayıda arkadaşlar 6 ile 5'in yerini değiştirmek olabilir. O zaman bu durumda da 36, 45 olur. Bu 5. sayı arkadaşlar. Bunu bulmuş olduk. Sondan 3. sayıyı buluyorsak bu sefer en büyük sayıdan geriye doğru geleceğiz demektir. En büyük sayı 6, 5, 4, 3'tür. Geriye doğru geleceğimize göre 6, 5, 3, 4 yaparız bunu. Daha sonra 4 ile 5'in yerini değiştiririm. 6, 4, 5, 3 olacaktır. 3. sıradaki sayıyı da bunu da bulmuş olduk. Bunların toplamını soruyor bize arkadaşlar. 36, 45, 64, 53. Bunu toplarsak 8, 9, 0, 10 yapar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Test 19 soru 8. Hasan Bey'in her bir destesinde 100'er adet 100 dolar bulunan 12 deste parası vardır. Hasan Bey bu paraları 1 doların 6 liraya alındığı bir dönemde Türk lirasına çeviriyor. Buna göre Hasan Bey elindeki parayla tanesi 50 bin lira olan arabalardan en fazla kaç tane alabilir? Şimdi elinde 12 deste parası var ve bu destelerin her birinde 100 tane ne var arkadaşlar? 100 dolarlık var. Bakın 100 tane 100 dolarlık var ve bir de 12 destesi var. Bunları bir de 6 lirayla ne yapacağız? Türk lirasına dönüştüreceğiz. Daha sonra bunu ne istiyoruz arkadaşlar? 50 bine bölmek istiyoruz. Kaç tane 50 bin var bunun içinde, onu anlamaya çalışıyoruz. Şu sıfırlar bölersek sadeleşmiş olur bakın. 6 ile 12'yi çarpsak 72. 5'e bölsek 72 bölü 5 oldu. Şimdi 72'yi 5'e bölelim. Kaç tane tam var ona bakacağız. Bir kere olur. Çıkardık 2. 4 ile çarpsak 20 olur. Bu kalan bizi ilgilendirmiyor. Demek ki 14 tane araba alabilir. Cevabımız C seçeneğidir.